Bu gece misafirem, bu gece misafirem, koynunda yatıran ey, koynunda yatıran ey. Bu gece misafirem, bu gece misafirem, koynunda yatıran ey, koynunda yatıran ey.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Anne.
Annem. Hah, getir getir.
Hayırdır, bana da mı kına yakacaksınız?
Oğlum adettendir ya, hatırlamıyor musun? Bana da yaktılar ya. Şu serçe parmağını uzat bakayım. Getir bakalım. Aa, getir parmağını.
Oh.
Ha. Anlattır.
Hani bir daha ağlamayacaktın, söz vermiştin bana.
Bu son.
Bak. Annenin babanın yerini alamam. Ama seni kalbime sığdırdım, yetmez mi?
Yeter. Yeter.
<laughs> Çok heyecanlıyım. Heyecandan uyuyamam ben artık sabaha kadar.
Alıp kaçırayım hemen seni buradan, işime gelir.
Olmaz. Daha annenin seçtiği gelini giyeceğim. Onun için de heyecanlıyım.
Beğenmedin mi?
Hayır, beğendim. Allah'tan zevkli bir annen var.
Ayıptır söylemesi, oğlu da çok zevklidir. Dünyanın en güzel kızını bulup getirdim İstanbullardan buraya.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. O kız şimdi benim gelinim oluyor. Gözlerimin içine bakıyor. İçim gidiyor. Kıyamıyorum. Bakmaya doyamıyorum.
Bakıyorsun ama.
Çok seviyorum ama.
Ben de seni çok seviyorum.
Öyle mi?
Kalp Yarası ATV'de.